Evet, ikinci çakramıza geçelim. İkinci çakramız şakral çakra dediğimiz cinsel çakradır. Turuncu renklidir. Yaratıcı enerjimizin merkezidir. Sosyal farkındalığımız yüksektir. Alma ve verme dengesini sağlar. Yaşamı renklendirir. Kendisiyle barışıktır. Akışkan olmayı, hayatı akışına bırakmayı öğretir. Sanatsal yaratıcı, yaratıcı merkezimizdir. Dengede olmadığında üretkenlik durur ve özgüven eksikliği oluşur. Suçluluk ve keder duygularını arttırır. Açılması için bolca su içmeliyiz. Toprağa basmak şakral çakrayı açar. Resim yapmak, mandala yapmak yaratıcılık gücümüzü arttırır. Haydi şimdi şakral çakra yani cinsel çakraya odaklanmaya geldi. Herkes odaklanıp buradaki hayvanları bizimle paylaşsın.